Muhtemelen Blackshear'ı tutmasını isteyecek.
David Kravish kenarda, Kerry Blackshear oyunda Galatasaray Nef'te, Anadolu Efes'te de Chris Singleton oyunda, Sadık Kabaca. Anadolu Efes hücumu devam edecek. Chris Singleton, Vasilije Micic. Vasilije Micic çembere atak yaptı. Vasilije Micic pot altından Buğrahan'ı buldu. Elijah Bryant hücum süresi sona ererken rebound Melo Trimble. D. Bost. D. Bost iki oyuncu arasından çıktı. Son anda Melo Trimble'ı buldu.
Nefis pas.
Üç sayılık atış. Hiçbir şeye değmedi. David Kravish, Chris Singleton'la mücadelesi.
Dunston'a sanırım atış halinde bir faul çıkacak.
Bryant Dunston üçüncü faulünü yaptı Anadolu Efes'te. Kerry Blackshear çizgide Galatasaray Nef'te. Shane Larkin oyunda. Micic, Larkin, Buğrahan, Singleton, Dunston beş Anadolu Efes'te parkede. Bost, Melo Trimble, Göksel'in Köksal, Kerry Blackshear ve Sadık Kabaca beşi de Galatasaray Nef'te parkede. Kerry Blackshear ikide bir geldi. Chris Singleton rebound aldı. Buğrahan Tuncer. Melo Trimble kendisini savunuyor. Bryant Dunston.
Girer girmez de Shane Larkin'e bir hücum.
Shane Larkin. Shane Larkin üç sayılık atış. Hiçbir şeye değmedi. Göksel'in Köksal'da kaldı. D. Bost. Az önce Melo Trimble, şimdi de Shane Larkin. Aslında serinin ne kadar yoğun geçtiğini gösteren üçlükler. İki tane airball geldi bu usta şutörlerden. D. Bost da kaçırdı. Vasilije Micic. Vasilije Micic. İki sayılık atış. Başarılı değil. Sadık Kabaca rebound aldı.
Üst üste kritik hücumlar.
Melo Trimble.
İsabeti bulan bir avantaj yakalayacak Müjdat Gözüken.
Melo Trimble, Bryant Dunston ve Larkin'in sıkıştırması vardı. Kerry Blackshear üç sayılık isabet. Çok kritik bir isabet Kerry Blackshear'dan Galatasaray Nef adına.
iki dörtte oynamanın avantajı Galatasaray Nef adına üçlükte geldi tepeden.
Maça denge getiriyor Kerry Blackshear. Chris Singleton. Buğrahan Tuncer.
Buğrahan baktı bu kez çembere. üç sayılık atışı başarılı değil. D-Bost rebound aldı. Melo Trimble. Melo Trimble bir crossover önünü boşalttı. Melo Trimble üç sayılık isabet. Bu kez Galatasaray Nef önde. Ergin Ataman mola istedi. elli iki kırk dokuz. elli iki kırk dokuz momentumun sürekli yön değiştirdiği bir karşılaşma, savunmaların ön plana çıktığı bir karşılaşma, fiziksel mücadelenin ön plana çıktığı bir karşılaşma. I N G Basketbol Süper Ligi playoff yarı finalinde olduğumuzu her saniyesiyle hissettiren bir karşılaşma. İki takıma da yürekten tebrikler.
Senin de söylediğin gibi her anı mücadele dolu. Şimdi yedi sıfırlık bir seriyle üç sayı öne geçti Galatasaray Nef. Bakalım mola dönüşü Anadolu Efes'ten nasıl bir hücum gelecek?
Vasilije Micic. Kerry Blackshear üzerinde kaldı. Micic Shane Larkin'i buldu. üç sayılık atış Shane Larkin'den başarılı değil. Rebound Sadık Kabaca. D-Bost. Elijah Bryant karşıladı kendisini. Geri koştu Anadolu Efes. Melo Trimble. Melo Trimble'dan Kerry Blackshear. Bir üçlük daha Kerry Blackshear'dan. Atışı başarılı değil. Rebound Vasilije Micic. Vasilije Micic Sadık Kabaca faul yaptı.
Blackshear gene bomboş kaldı tepede.
Sadık Kabaca da üçledi. David Kravish ve Sadık Kabaca Galatasaray Nef'te. Brian Dunstan, Vasilije Micic ve Chris Singleton Anadolu Efes'te üçer faullü isimler.
D-Bost olunca köşede de köşeden Elijah Bryant da yardım edemiyor.
Vasilije Micic. Yine müthiş bir uğultu var Sinan Erdem'de. Göksel'in Köksal, Vasilije Micic'in savunmasında. Brian Dunstan. Elijah Bryant. Melo Trimble kendisini takip ediyor. Elijah Bryant, Vasilije Micic. Önü boş kaldı bir an için. üç sayılık isabet Vasilije Micic.
Göksel'in yaptığı ilk savunma hatasında cezayı kesti, kesti Micic.
Maça denge getiriyor Vasilije Micic. Bir kritik üçlükte Micic'ten. Kerry Blackshear Galatasaray Nef'te skoru dengelemişti. Bu kez Micic'in üçlü. Melo Trimble. Shane Larkin kendisini savunuyor.
Melo Trimble. Sadık Kabaca. üç sayılık atış Sadık'tan başarılı değil ama faul. üç serbest atış kullanacak Sadık Kabaca. Chris Singleton'ın itirazı var bu kez. Sorumluluk aldı takımı adına Sadık Kabaca ve Chris Singleton dördüncü faulünü yapıyor.
Burada şut eline bir net müdahalesi olmuş. Doğru bir karar geldi hakemlerden.
Her yaştan basketbol sever Sinan Erdem'de. Sadık Kabaca çizgide. İlk atışı başarılı Sadık Kabaca'nın. İkinci atışında da isabet buldu Sadık Kabaca. sekiz sayıya ulaştı. Çizgide üçte üç Sadık Kabaca'nın. elli beş elli iki Galatasaray Nef. Shane Larkin. Shane Larkin bir an için boş kaldı. Shane Larkin. Önce Vasilije Micic, ardından Shane Larkin.
Göksel'in bu sefer perdenin altına atlayınca Shane Larkin cezayı kesti.
beşte sıfırdı yayın gerisinde Shane Larkin. altıda bir. İlk üç sayılık isabeti. Melo Trimble. Orada çember savunması Dunston'dan ama takip eden Kerry Blackshear. Shane Larkin. D-Bost kendisini savunuyor. Shane Larkin. Çembere yöneldi. Shane Larkin atışı başarılı değil. Melo Trimble'da kaldı top. Ardından D-Bost. D-Bost. Sadık Kabaca'yı buldu. Elijah Bryant topuna müdahale. Elijah Bryant çaldı topunu Sadık Kabaca'nın. Kerry Blackshear kendisini karşıladı. Elijah Bryant'tan Bryant Dunston. Chris Singleton kullanmadı. Elijah Bryant üç sayılık isabet. Elijah Bryant.
Kritik bir isabet geldi. İçeri dışarı ekstra bir pas.
Bu kez öne geçen Anadolu Efes. Önce top çaldı, ardından üç sayılık isabet buldu Elijah Bryant. Melo Trimble. Sadık Kabaca bir üçlük daha. Sadık Kabaca'dan bunda da isabet var. Az önce
Tam David Kravish geliyordu değişmeye. Müjdat, lafını kestim, özür dilerim ama hemen geri gitti isabet gelince.
az önce çizgide üçte üç. Bu kez üç sayılık isabet Sadık Kabaca. Vasilije Micic boş kaldı. Vasilije Micic, Sadık Kabaca bu kez savunmada çemberi savundu. Göksel'in Köksal hızlı hücum şansı. Turnikesi başarılı değil. Elijah Bryant müthiş bir mücadele Sinan Erdem'de. Shane Larkin. Sadık Kabaca hamle yaptı. Shane Larkin'i durdurmak için faul.
Bir Anadolu Efes öne geçiyor. Bir Galatasaray Nef.
Tabii Sadık'ın performansı A milli takımımız için de çok önemli. Bu yaz A milli takımımızın yoğun bir mesaisi var. Hem bir Avrupa Şampiyonası oynayacağız hem e, Dünya Şampiyonası elemesi oynayacağız.
David Kravish oyunda. Vasilije Micic. Vasilije Micic. Isaiah Canaan kendisini savunuyor. Micic üç sayılık atış. Vasilije Micic. Yine sorumluluk aldı takımı adına. üç sayılık isabet Micic'ten.
Zor bir atış.
Öne geçen bu kez Anadolu Efes. D-Bost. David Kravish. D-Bost. David Kravish kullanmadı. Kerry Blackshear üç sayılık atış. Başarılı değil. Rebound Shane Larkin. Momentum sürekli yer değiştiriyor. Üstünlük sürekli yer değiştiriyor. İ N G Basketbol Süper Lig'e playoff yarı finali üçüncü maçı. Seride durum bir bir. Vasilije Micic. Micic kendisine pozisyon aradı. Faul Vasilije Micic'e.
Bu sefer Vasilije Micic vücudunu çok iyi şekilde kullandı. İlk yarıda hatırlıyorsun Melo Trimble bir örneğini göstermişti. Faul çizgisine gitmeyi başardı.
Vasilije Micic ilk sayılarını üçüncü çeyreğin bitimine üç kırk yedi kala bulmuştu. Ama kritik anlarda iki tane çok önemli üç sayılık isabet kaydetti takımı adına Vasilije Micic ve şu anda da çizgide. dokuz sayısı var Micic'in.
Çizgiden de üçte sıfır şimdiye kadar.
dörtte sıfır oldu Vasilije Micic. Çok kolay kolay rastlanılacak bir performans değil Vasilije Micic'ten. Çizgide dörtte sıfır.
yüzde seksen dokuzla ligimizde faul attığını düşünürsek dediğin gibi çok ender rastlanabilecek bir şey.
Vasilije Micic'ten beşte bir. altmış iki altmış Anadolu Efes. Son üç dakikaya giriyoruz artık. Kerry Blackshear. Arkasında Chris Singleton var. D-Bost. D-Bost. Singleton dört faul oynuyor. D-Bost'un üzerinde. Çok zor bir atış D-Bost'tan. Chris Singleton rebound aldı.
Pleiss'tan iyi bir yardım geldi kritik anda.
Vasilije Micic.
Isaiah Canaan kendisini savunuyor. Vasilije Micic. Elijah Bryant bir üçlük daha. Bunda isabet yok. Rebound David Kravish. Isaiah Canaan. Melo Trimble. Melo Trimble kendi kullandı. Atışı başarılı değil. Rebound mücadelesi Tibor Pleiss'da kaldı top. Shane Larkin. Vasilije Micic bir kez daha Shane Larkin. Larkin'den Tibor Pleiss'a. üç sayılık atış. Elijah Bryant aynı nokta yine kaçırdı. Yerdeyken rebound aldı. Shane Larkin asisti yaptı, ardından Chris Singleton. Çok ilginç bir pozisyon. Shane Larkin düşerken rebound alıp asist yaptı. altmış dört altmış Anadolu Efes. dört sayılık Anadolu Efes üstünlüğü. Az önceki pozisyon çok kolay rastlanan bir pozisyon değil basketbol maçlarında. Yere düşerken Shane Larkin önce hücum reboundu, ardından da hemen Singleton'ı bularak asisti yaptı.
Yani fauldü değildi diye beklemeden oyunu devam edip kritik yerde takımına iki sayı kazandırdı Shane Larkin. Şimdi çabuk bir atış gelecek Galatasaray Nef'ten muhtemelen.
D-Bost maçın en kritik hücumlarından birisi Galatasaray Nef adına.
Isaiah Cannon'a bir screen çıkışı arıyorlar ama bulamadılar.
David Kravish kullanmadı. D-Bost. Vasilije Micic, David Kravish yetişti topa ama yirmi dört saniye hücum süresi sona eriyor Galatasaray Nef'in.
Tabii topu karşıya taşıyıp çabuk bir atış bulmak istedi Galatasaray Nef. on dört saniyede de hücum edemeyince bir top kaybı geldi.
bir dakika kırk saniye. Micic bir problem yaşıyor şimdi Anadolu Efes'te. Isaiah Canaan kenarda, Göksel'in Köksal oyunda. Sarı Kırmızılarda.
Gürültüyü arttıralım şimdi. Müthiş bir destek oluyor.
Vasilije Micic, Tibor Pleiss, Elijah Bryant, Melo Trimble kendisini savunuyor. Vasilije Micic, Shane Larkin. yedi saniye, altı saniye. Shane Larkin, üç sayılık atış Larkin'den başarılı değil.
Çok zor atış.
Rebound David Kravish. D-Bost, Melo Trimble. Terry Blackshear'dan perde, Melo Trimble, David Kravish'e nefis bir pas.
Çok iyi pas.
Basket David Kravish. Farkı ikiye indirdi Galatasaray Nef.
Shane Larkin. Son bir dakikanın içindeyiz artık. Shane Larkin çembere yöneldi. Atışı başarılı değil. Kenny Blackshear rebound alıyor. D-Bost, Melo Trimble. Elijah Bryant faul yaptı Melo Trimble'ı. Anadolu Efes'in üçüncü takım faulü bu. Isaiah Canaan tekrar oyuna girme hazırlığında. Andreas Pistiolis
Sevgili dostlar, sevgili basketbol severler, baş Andreas Pistiolis challenge hakkını kullandı.
oyuncularını çağırdı. Bir
Pozisyon bir kez daha yeniden izlenecek.
challenge hakkı kullandı Andreas Pistiolis.
Aslında bence son molasını koruyarak bir mola kullanmak istedi gibi geldi bana. Çünkü bir sportmenlik dışı faul kararı çıkacağını düşünmüyorum. Ama maçın çok kritik bir anı. Challenge hakkında e, hakemler maçı izlerken e, oyuncularına bir kenar oyunu çizecek şimdi Andreas Pistiolis. Sonuçta son molasını da maçın sonuna taşımış olacak ama hakemler de hemen faul kararını verdiler zaten. Aslında zaten ondan koçtan da bir ekstra bir itiraz gelmedi. Dediğim gibi ufak bir mola olarak
Cannon çıkan oyuncu seksen iki.
bunu kullanmış oldu.
D-Bost topu oyuna sokacak Galatasaray Nef'te. Galatasaray Nef'in faul hakkı doldu. Anadolu Efes'in bir takım faul hakkı daha var. David Kravish.
İstediği yerde alamadı topu.
Melo Trimble'a topu aldırmama çabasındaydı Shane Larkin. Melo Trimble. üç sayılık atış Melo Trimble. Başarılı değil. Hücum reboundu Kenny Blackshear. Sekti top boşta kaldı. Chris Singleton. Kenny Blackshear. Bir an için yerdeydi, oyun devam etti. Vasilije Micic. Son otuz saniye. Anadolu Efes'in iki sayılık üstünlüğü var. Topun el yaktığı anlar Sinan Erdem Spor Salonu'nda. Vasilije Micic. Geriye çekildi. üç sayılık atış. Vasilije Micic. Çok kritik anda bir üç sayılık isabet daha Vasilije Micic'ten. Farkı beşe çıkartıyor Anadolu Efes on dokuz saniye kala.
Adam değişme.